Öncelikle umarım sesim iyi duyuluyordur. Çünkü biraz rüzgar var. Ve umarım rüzgar kameraya çarpıp duruyor şapkam bir de. Umarım rüzgar da benim sesimi engellemez. Bugün günlerden yirmi iki Mart iki bin yirmi beş. Saat beşe geliyor. Cumartesi gününden sizlere merhaba. Evde biraz canım sıkıldı. Parka çıkayım. Parkta birazcık hem güneş görürüm hem de birazcık çizim yaparım dedim. Böyle bir aktivite yapmak istiyorsan bunu neden bir videoya dönüştürmeyeyim? Şu anda buradayız. Parktayım, çiziyorum, konuşuyorum ve video çekiyorum. Biraz kendi içimde gene farklı şeylerin farkındalığına varıyorum ve bu farkındalıklar tabii ki de birazcık türbülanslı geçiyor. Çünkü bunların amacı zaten baktığında bu. Türbülanslı anlar ve sakin geçen anlar. Sanırım hayatın özeti bu. Bir kez daha bunu fark ettim. Zaten hep böyle anlarımın sonunda, sonunda da demeyeyim ama böyle bir sürecinde bunun farkına varıyorum ama zaman içinde insan bunu unutuyor. Bunu bana hatırlatacak olaylar yaşıyorum sanırım. Ve tekrar yeni yaşadığım olayların getireceği olgunluklarla o kafaya doğru sürükleniyorum. Umarım siz iyisinizdir. Sanırım hayatımda hiç bu kadar anksiyete sahibi bir insan olmamıştım. Şu ana kadar. Önceden hep sadece oturur, gözlemler ve çizerdim. Çok fazla düşünmezdim. Ama hayat insanı biraz düşünmeye itiyor.
Düşündükçe de bence insan masumiyetini kaybediyor. Çocukken ne kadar masumduk. Çünkü düşünmüyorduk. Düşünmek birazcık zehir gibi geliyor son zamanlarda bana. Sanki bana zarar veren bir şeymiş gibi. Sevdiğim bir şeyin bana bu kadar zarar vermesi de birazcık keyfimi kaçırmıyor değil. Ama böyle bir dönem diyorum, ne diyeyim ki? Son zamanlarda çocukluğuma çok gidiyorum. Hayatımda hiç çocukluğumu bu kadar andığım bir dönem olmamıştı sanırım. Sanki yaşadığım her şey beni tetikliyor ve o anı bir de çocukken yaşıyorum. Şu anki yaşadığım şeyi gözlemleyip anlık olarak çocukluğuma gidip onları birbirine bağdaştırıyorum. Sanırım çok fazla kendimi gözlemlediğim bir dönem diyebilirim. Ve insanın bu kadar kendini gözlemlediği zamanlar bence birazcık şunu da getiriyor. Özgüvensizlik. Hiçbirimiz mükemmel değiliz zaten. Ve kafana bir şeyleri takmadığın zaman zaten hiçbir şeyin mükemmel ya da hiç kimsenin mükemmel olması gerektiğini düşünmüyorsun. Ama kafana bu kadar fazla şeyler taktığın zamanlarda insan kendine de e, gaddar olabiliyor sanırım. Bazen insan olduğumu unutuyorum. Benim de elimden sadece belirli şeyler geldiğini unutuyorum.
Badeciye gelsene. Bade.
En azından son zamanlarda biraz meşgulüm. Ama bu meşguliyetim bile şu an kafamda yaşadığım bu şeyi engelleyemiyor maalesef. Çünkü gerçeklikten kopuyormuş gibi hissediyorum bazen. Şu an oturmuş insanlar arasında parkta bu tarz şeyler konuşmak da çok ilginç geldi bana. Böyle güzel güneşli bir günde parkta keyifli bir gün geçirmeye çıkmış insanlara bunun farkındalığını duymaya maruz bırakıp onların da keyfini kaçıracakmışım gibi hissettim şu an.
Ne oldu?
Ee, bir kapıya resim yapma projem var şu an. Kocaman bir kapı, bayağı dört metre yüksekliğinde ve üç metre genişliğinde. Şu an onunla uğraşıyorum. O da ilginç bir proje olacak. Bir marangoz atölyesinde yapacağım resimleri de. Ve ortamı görseniz o ortam bana o kadar çocukluğumu hatırlatıyor ki. Benim babam da marangoz. O ortam beni çok fena çocukluğuma götürdü. Tam bu tatlarda bir atölye bizim de vardı ve bazen babamın yanında orada takılırdım. Bütün o makinelerin, testerelerin sesleri, havadaki o toz kokusu ve yoğunluğu, o ahşap kerestelerin kokusu, her şey yani bana bildiğin çocukluğumda o atölyede geçirdiğim zamanları hatırlatıyor.
Kandırdı beni.
Sanki böyle atölyede arkamı dönsem bir an babam çıkacakmış gibi hissediyorum. <laughs> O his de çok ilginç oldu. Mesela bu, bu tarz anlar yaşadığım zaman da dediğim gibi o çocukluk halime gidiyorum ve o kadar çok duygulanıyorum ki böyle. Bu ara zaten aşırı duygusal olduğum bir zamandayım. Geçen gün sanırım panik atak gibi bir şey geçirmiş olabilirim evde. Hayatımda hiç öyle bir şey yaşamamıştım ve son zamanlarda periyodik olarak böyle nefes almakta güçlük çektiğim zamanlar oluyor. Göğüs kafesimde böyle bir ağırlık varmış gibi hissediyorum ve kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Derin derin nefesler almaya çalışıyorum.
Geçen gün de tam olarak ondan oldu ve biraz daha sallantılıydı o. Ben de biraz yatağa uzandım. Kilitlendim resmen. <laughs> Böyle kollarımı, bacaklarımı tamamen saldım ve vücudum yok gibiydi böyle. Astral seyahate çıkıyormuşum gibi falan hissettim. İlginç. Kala kaldım böyle. Hissettiğim şeyler çok yoğun, çok fazla geldi. Şu an bu konuyu anlattığım zaman bile kalbim bir tık daha hızlı atmaya başladı. Bu konuları başkasıyla yüz yüze konuşmak da zor. Ya da bana zor geliyor, bilmiyorum. Bana sanki farklı bakacaklarmış gibi hissediyorum. Böyle Egemen iyi misin, yardıma ihtiyacın var mı gibi bir role bürüneceklerini hissediyorum ki etrafımdaki insanlardan böyle bir beklentide bulunmam benim için çok güzel bir şey bence. Şanslıyım bu konuda. Şu an bunun farkına vardım. Ama söylemesi kameraya söylemek kadar kolay olmuyor tabii ki. O yüzden şu an bu konuda da içimi kimseye dökmeden önce kameraya dökmek istedim. Belki bunu izleyen, gören arkadaşlarım umursayıp benimle böyle şeyleri konuşmak isteyebilir. Ya da bu konuda bana yardımcı olmak mı isteyebilir diyeyim. Bilmiyorum. Bu konuda yardıma ihtiyacım var mı ondan bile emin değilim ama ben varmış gibi hissediyorum. Hayatında böyle pratiğini geliştirmek, öğrenmek, bir şeyleri deneyimlemek ne kadar güzel şeyler olsa da insana önemsediği şeyler katıyor. Ve zaman içinde de bu önemsediğin şeyler seni içten içe öldürüyor gibi hissediyorum. En azından şu anki bakış açımla böyle hissediyorum. İşte bu olaylara ve bu gerçekliğe olan bakış açımı da değiştirdiğim zaman bu bana böyle gelmeyecek, bunu da biliyorum.
Ama şu an bu deneyimimden elimden geldiğince bir çıkarım yapmak için bunları sorgulamam lazım. Kendimi yıpratmam lazım. Kendimi yormam lazım. Çünkü bu şekilde daha iyi olacağını biliyorum. Kendime bazı şeyleri hatırlatmam lazım. Kim olduğumu, nereden geldiğimi. Bunlara biraz daha tutunmam lazımmış gibi hissediyorum. Çünkü zaten tutunabileceğim başka ne var ki? Bu videoyu da şu an birazcık algımın dağılması için çekiyorum açıkçası. Ama şu an bu çizimi yaparken bile algımın tamamen dağılmadığını fark ediyorum. O yüzden hiç düşünmeden ya da düşünemeden bunları çiziyorum ve bir güzellik algısı yok içimde şu an buna karşı. Nasıl bir şey çizdiğimi düşünmeden çiziyorum sadece. Şu an bu aktiviteyi yapmak istiyorum ve zaten çizdiğim şeyden de belli oluyor bence. Bunun olması da çok normal. Kendime bunu yapmak için izin veriyorum. Vermem lazım. Bazen. Çünkü hayat her zaman mükemmel resimden ibaret değil. Ne kadar mükemmel resimler bizi ayakta tutuyor olsa da bazen düşmek gerekir. Düşüp olduğundan da daha güzel toparlanmak.